Mantar 1 kilo 80 lira. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Buradan da alacağız mı röportaj?
Mantar çilek 80 lira.
Demokrasi adına her zaman insanların bazı tepkiler vermesi lazım ama bu durumda da sen ticareti durduruyorsun. Bu da hoş bir şey değil. Yani aslında biz tepkilerimizi gerçekten siyasi anlamda yapacağız, yapacaksak. O da nedir? İşte oy kullanırken şurada burada. Yani ben çok yürüyüşlere falan inanmıyorum. Çok özür dileyerek söylüyorum. Adam torununa tecavüz ediyor. Kimse ayağa kalkmıyor. Kimse böyle boykotlar. Bu çok sosyolojik bir çürüme. Geçen bir hanım söylemişti. Ama bakıyorsunuz işte sizin kuyruğunuza bir şeyler değiyorsa herkes boykot boykot. Çok inanmıyorum, samimi bulmuyorum herkesin tavrını. Evde 3 tane çocuk seni bekliyorsa mecbur yapacaksın. Yapacak bir şey yok. Benim çocuğum Kıbrıs'ta okuyor. Dün geldi. Yani boykota uyabilecek durumda değilim ben. Ha, söylediğim gibi ya herkesin düşüncesine saygım var ama hiç kimseyi samimi bulmuyorum.
Bizim milletimizde çok etkisi olacağını zannetmiyorum. Yani boykotun çağrısı yapanların bir itibarının olması lazım. Türk halkına duyarlı kişilerin olması lazım.
Ha bunu muhalefet dedi diye söylemiyorum. Sabah saatlerindeki işlerimizde haberimiz olmamasına rağmen dikkatimizi çeken bir olay olmadı. Bura hal sabahları buraya her sabah 4 kamyon ürün geliyor. Yine aynı 4 kamyon ürünü getirdiler. Demek esnafın ya haberi yok ya da halkın buna duyarlı <laughs> olmayacağını düşünerek aynı malları tekrar halden temin ettiğini görüyoruz.
Şimdi bu saatlerde kalabalık.